Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı işler. İşlerinde başarılar dilerim. Bu görmüş olduğunuz silindir arkadaşlar. Buğday ektik bu tarlaya. Buğday ektik arkadaşlar. Buğdayın üzerine silindir vuracağız. Buğdayın üzerine silindir neden vuruluyor? Arkadaşlar silindiri görmüş olduğunuz gibi şöyle hafif yollu engebeli olan yerlerimiz var. Kezekler var. Bu kezekleri ezecek. Bu engebeli yerleri düzerleyecek. Yani şöyle baktığımızda dümdüz bir alan görünecek. Böyle engebeli görünmeyecek. <clears throat> Ve biraz da toprağa oturtturacak, sertleştirecek. Toprak sertleşirse buğday biraz daha güzel oluyor. Açıkta kalan buğdaylarımız var arkadaşlar. Her haliyle mimzarla ekim yaptık ve gene de açıkta kalıyor. Ne kadar da olsa nasıl ekim yaparsan yap. <clears throat> Buğday gobliyle de eksen, mimzarla da eksen açıkta kalıyor. Silindiri vurduğumuz zaman o açıktaki buğdayların bir çoğunluğunu silindir kapatıyor. Bu kezekleri ezerek, bu engebeli yerleri düzerleyerek toprağa bastırıyor ve bastırınca orada buğday daha kalıyor arkadaşlar. Bitmeme ihtimalini düşürüyor yani. Buğday daha güzel bitim yapıyor o zaman. Bunu şimdi arkadaşlar ben tutturdum buradan. Bu görmüş olduğunuz oku bu tarafa çevireceğiz ve bu tekerleri yukarı kaldırıp traktör bu benim olduğum bölüme geçecek bu vaziyete. Buradan bunu yuvarlayarak tarlanın içinde dolanacağız. Hep birlikte izleyelim arkadaşlar.
Evet, bu burada böyle takılıydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada takılıydı. Bunu bu şekilde evet, onu oraya taktık. Traktörümüzü buraya takacağız. Ve hortumları da takıp bu tekerleri yukarı kaldırıp işe başlayacağız arkadaşlar. Paçasını da taktık. Ve bu hortumu evet, hortumu yerine taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya taktık ve şimdi bu tekerleri yukarı kaldıracağız ve bu silindir aşağı inecek arkadaşlar. İşe devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda silindirimiz iş konumunu almış bulunmakta ve işe devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, bu işlem gayet yavaş olmalı arkadaşlar. Hızlı işlem yapılmamalı. Ne kadar yavaş yapılırsa, ne kadar yavaş gidilirse o kadar güzel iş yapar bu silindir. Hızlı gittiğiniz zaman yapacak olduğunuz işlem iyi olmaz. Tezekler falan öyle kalabilir. Evet, gördüğünüz gibi gittiği yeri bayağı bir düzenleme yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle aşağı ineyim. Buradan görünemedi gibime geliyor. Ha, şimdi görünüyor güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi karıncalar buğdayları taşımaya başlamışlar. Arkadaşlar taşıyorlar karıncalar, bakın. Ben bu buğdayı akşam üzeri ektim. Ve bu açıkta kalanları karıncalar gördüğünüz gibi taşıyorlar arkadaşlar. Yani bu loğunun bir amacı da bu. Kenarlardaki buğdayları karıncalar falan vesaire, kenarlardaki buğdayları özellikle, yani bu gibi şeyler, bakın burada da yığmışlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani taşımaya devam. Karınca gibisin derler ya bazı insanlara. Yani karıncalar durmadan taşıma yapıyorlar arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Evet, vurulmadan önceki Hali gördüğünüz üzere böyle arkadaşlar. Doğrulduktan sonra nasıl oluyor görüyorsunuz.